Bu kaçıncı gece hasretinle yandım Kaçıncı gece yıldızları yıkadığım gözyaşlarımla Mesafeler yırtıldı hıçkırıklarımla Bostalı kadınlar duydu feryadımı Sen, sen duymadın mı can? Ne vardı bu kadar uzak yerlerde açacak? Benden uzak o iklimlerin, Benden uzak o şehirlerin, kahrolası o kalabalıkların, benim kadar ihtiyacım mı vardı sana? Benim kadar hasret çekti mi kahrolası o şehrin semaları? Benim kadar yandım mı? Ne vardı can? Ne vardı uzak iklimlerde açacak? Ne vardı kendimizi bu kadar kahredecek? kara trenler umut olmamalıydı. Uzayan yollarda kalmamalıydı bakışlar. Dünya bir tek nokta olmalıydı can. Bir tek noktada doğmalıydı. Dönüp dönüp sana varmalıydı yollar. Ben hep hasret türküleri söylememeliydim. Sen hep hasret şiirleri okumamalıydın. Hasret diye bir söz olmamalıydı lugatlarda. Geceler boyu her gün gözyaşlarımla yaşlarımla ıslanmamalıyım. De i̇şte bak, ölüyorum Her yıldız, moshavik, gökteki yıldızlar gelinlik efekti. döküyor Unut beni be can ölüyorum Oy can Gönlüm bu sevdaya dar gelir oldu Boğuyor karanlıklar can Mesafeler kurşun oldu amansız Feryadıma şahit oldu yıldızlar Can Can Hasretin ağır bir yük omuzlarında. Ben çekmekten usandım. Sen, sen usanmadın mı? Bildim, bildim bitmeyecek bu hasret. Uzak iklimlerde açmış iki çiçeği. Hangimiz gelsek diğerinin yanına, kuruyup kaybolacağız. Ben kıraç topraklara döndüm can Ben kurumuş dereler gibi, Issız mağaralarda kaldı Belli bu sevda kahredecek bizi Unut be can Unut Bu son gecemiz Unut beni be can göz yaşları işte bak ölüyorum Şahit gökteki yıldızlar Gelinlik refenim Döküyor, unut beni be can Ölüyorum Unut becan, Unut Unut bu sonu gelmez sevdamızı Bırak yeni güneşler doğsun Semalarında Bulutlar gizlemesin yıldızlarını Yeniden başlasın her şey Yeniden doğ bensiz şafaklarda Unut can Unut senin için yazdığın sevda şiirlerini. De ki bir rüyaydı bitti. De ki bir hayaldi. Solgun aynalarda yansıyan bir hayal. De ki bir romandı. Sonu koskoca bir hiçle biten. Unut beni can. Unut vakit varken. Unut beni can, bırak hasretin bana kalsın. Varsın cehenneminde kavrulsun gönlüm